Marketin içinde top oynamak konusunda sana ne söylemiştim Norman?
Ama anne!
Daha şimdiden brokolilerimi dağıtıp turplarımı paramparça ettin. Hadi gidip parkta oyna.
Ah, tamam anne. Ha! İşte bu harika. Oo! Ah, ah. E, ne? Ne? O, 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 olamaz. Kafam buraya sıkıştı. E, İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin bana lütfen. İmdat!
Yavaş ol Elvis.
Bir şapşal gibi hissediyorum Sam.
Hı. Ha, bu haldeyken nasıl her zaman harekete hazır olmayı umuyorsun acaba Cridlington?
Üzgünüm itfaiye memuru Steele.
Pekala, bir kişi eksiltiğine göre senin bütün görevlerini üzerime almak zorundayım. En azından bu sana iş nasıl yapılırmış izleme fırsatı vermiş olacak.
Neşelen Elvis. Daha kötü de olabilirdi.
Nasıl daha kötü olabilir ki? Başı dertte olan insanlara yardım etmem gerekiyordu. Bu halde kime nasıl yardım edebilirim ki? Belki de itfaiyecilik bana göre değildir.
Buradan geçiyordum ve onu işte bu halde gördüm.
Oh, kafanı hafifçe sağa sola çevirip çıkaramaz mısın canım?
Daha önce denedim anne.
Sorun kulakları.
Oh Norman, başın motosiklete binmiş bir maymundan daha büyük dertte.
Bana kalırsa itfaiyeci Sam'i çağırma vaktimiz geldi.
Bırakın da geçeyim. Memura biraz yer açın lütfen. Norman Price. <laughs> Tahmin etmiştim.
Merhaba itfaiye memuru Steele.
Lütfen oğluma yardım edin.
Sizce onu oradan kurtarabilecek misiniz?
E, geri çekilin biraz, bana biraz yer açın lütfen. Bu bana bir seferinde kafasını çiftlik kapısına sıkıştıran çocuğu hatırlattı. Tabii onun kafası daha çok böyle sıkışmıştı. U, a, u, e, u, olamaz. Hayır, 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 yardım edin. Sıkıştım sanırım. Evet, çıkarın beni. Oh, ah, ah, yavaş. Hayır, dokunma. Ne yap?
Ne? İtfaiye memuru Steele de kafasını parmaklıkların arasına sıkıştırmış ama... Ama... Ama Sam'le Penny henüz dönmediler. Burada sadece ben varım ve hiçbir şey yapamam. Yoksa yapabilir miyim? Başı dertte olan insanlar var. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Nina, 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 Nina.
Ah, bakın.
Aa, bu Elvis.
Cridlington mı?
Görev için buradayım ve harekete geçmeye hazırım.
Oh, en sonunda.
Endişelenmeyin. Birazdan sizi oradan çıkaracağım. Trevor, bana büyük penseyi getirir misin? Venüs'ün arka tarafında.
Oh, tamam Elvis.
Tamam. O. Önce kadınlar ve çocuklar.
Oh, benim küçük bebeğim. Oradan kurtuldu.
Ee, şimdi de beni annemden kurtarmanı istiyorum Elvis.
Ah evet, harika. İşte bu kadar, evet. Ee, bu olay ikimizin arasında kalsın, olur mu Cridlington?
Anlaşıldı itfaiye memuru Steele.